Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. World of Warships'te yeni bir para tuzağı etkinlikle karşınızdayız. Şimdi bu A R P Ars Nova etkinliğinde ne var? Neden böyle para tuzağı diyorum? Neden dikkat etmeniz lazım? Bundan bahsedeceğim şimdi size ama ilk olarak etkinliğin en iyi kısmı diyebileceğim kısım, Yamato ağacını kasmak yerine kredi kartınızı basıp Yamato ağacına sahip olan, daha doğrusu Yamato ağacının gemisini A R P Yamato'yu alabiliyorsunuz. Yani kardeşim ben çok zenginim. Ben Yamato kasmakla uğraşmak istemiyorum. Bana Yamato'yu beleş verin diyorsanız, pardon. Beleşten kastım zaman harcamadan verin. Deli gibi para harcayacaksınız da. Para harcayıp ben Yamato açmak istiyorum diyorsanız buradan alabiliyorsunuz. Gemi Yamato'nun tamamen aynısı. Sadece üstüne şöyle iki tane küçük kız eklemişler. Bir etrafında arkadaşlar şu kamuflaj var. Onun dışında Yamato'nun birebir aynısı gemi. Yani çok zenginseniz böyle elli iki bin dublona ya da aşağıdan daha ucuz versiyonuna. Şu Türk lirası olarak neye geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Nedense oyun bana her seferinde farklı bir para birimi gösteriyor. Belki daha çok ilgimi çeker diye herhalde. İşte buradan parayla alabiliyorsunuz. Ancak büyük ihtimal aşağıdaki paketi aldığınız zaman buradaki iki tane kız bile yok. Yani oradan bile geçiriyorlardır insana. Neyse. Şimdi diyelim ki kardeşim ben o kadar zengin birisi değilim. Ya da diğer gemiler var. Bu diğer gemiler işe yarıyor mu? Bu diğer gemilerin amacı ne diye soruyorsunuz. Ona da geleceğiz ama ondan önce de şu kutulardan bahsedeyim arkadaşlar. Kutular yine garanti uzak durmanız gereken bir şey. Çünkü zaten gördüğünüz gibi yüzde altı ihtimalle gemi çıkma ihtimali var. yüzde bir buçuk ihtimalle A R P Yamato çıkıyor. Yine kardeşim ben Yamato'yu kasmak istemiyorum, şansımı deneyeyim diyorsanız atabilirsiniz ama kumar arkadaşlar. Yani her zaman sizden çok oyunu kazanacağını unutmayın. yüzde dört buçuk şuradaki gemi ihtimali de yüksek gibi gözüküyor ama burada da yine çok büyük bir sorun var. Size birazdan bahsedeceğim. Orada anlayacaksınız durumu. Ee, geri kalanlar çöp herhalde değil mi? Yani biraz kredi işte, evet, geri kalanı çöp diyebiliriz. Yani üçüncü seviye buff dağıtıyorlar ama bence bin iki yüz elli dublona değmez bunlar hiçbir zaman. Bu arada bufflar konusunda arkadaşlar bazı oyuncuların kardeşim bence bufflara değer dediğini biliyorum. Bence değmez diyorum o yüzden her seferinde. Çünkü yani oyunda ben pozitif kaldığım sürece iki üç tane oyun oynayıp yine bu para farkını kapatmayı tercih ederim. Zaten buff'ı direkt olarak alsanız buradaki kutulardan aldığınıza göre daha ucuza geliyor sonuçta. Yani gidip buff'ı daha ucuza almayı tercih edebilirsiniz. Neden kutudan çıkmasını bekleyesiniz? Onu da bilmiyorum. Neyse. Şimdi bu Yamato'dan bahsetmiş olduk arkadaşlar. Ama Yamato'da şunu unutmayın. Yamato'yu bu şekilde alırsanız efsanevi modülünü alamıyorsunuz. O yüzden yani Yamato'nun efsane modülüne hiçbir zaman sahip olamayacaksınız. Sahip olmak isterseniz yine Yamato ağacını kasmanız lazım. Öyle bir saçmalık da var. O yüzden bu aklınızda dursun. Yani deli gibi para verseniz bile Yamato'yu alamıyorsunuz. Şimdi Event'ın daha büyük sorunlu olan kısmı, benim asıl dolandırıcılık dediğim kısım diğer gemiler arkadaşlar. Bu diğer gemiler var ya, bu diğer gemiler.
Şimdi bakın mesela A R P Hiei gemisi. Para verip alacağınız gemi. Bu gemi arkadaşlar Kongo'nun birebir kopyası. Yani oyun içerisinde Kongo'dan hiçbir farkı yok neredeyse. Bir ara yok kardeşim bu gemilerin çok ufak farkları var düşüncesi vardı ama yani birebir girip karşılaştırabilirseniz hiçbir fark olmadığını göreceksiniz. Yani şuna Türk lirası olarak ne kadar paraya denk geliyor bilmiyorum ama verdiğiniz sürece gidip Kongo'ya işte bir kamuflaj modu alıp kamuflaj taksanız aynı efekti alacağınızı, aynı güce sahip olacağınızı bilmeniz lazım. Ondan sonra bunun aynısı e, şu şey için de geçerli. A R P Kongo için de geçerli. Zaten ismi bile değişmiyor. Direkt Kongo. A R P Nachi. Ondan sonra A R P Haguro. Ashigara'nın da aynı olması lazım ama şöyle üstlerinde bir durayım. iki saniye yanlış olmasın. elli bir yetmiş dört elli beş. elli bir yetmiş dört elli beş. Ya bir şey değişse çünkü mutlaka bir puanı değiştiriyorlar arada. Zaten gemi şekilleri de gördüğünüz gibi tamamen aynı. Hani resimleri değiştirmeye bile üşenmişler. Bu üç gemi arkadaşlar tamamen aynı gemi. Yani siz bu gemiden girip karşı ben üç tane kruvazör alacağım diye almıyorsunuz. Bir tanesini aldığınız zaman aslında zaten iki tanesine sahip oluyorsunuz oyunda. Size aynı gemiyi üç kere satmaya çalışıyor adamlar. A R P Haruna yine Kongo'nun aynısı gemi. Sadece görünüşü farklı. Yine size aynı gemiyi kitlemeye çalışıyorlar. Yani mantık olarak arkadaşlar oyun içerisinde size etki edecek hiçbir farkı yok. Bazı gemi direkt olarak aynı. Bazısında hani sıfır nokta sıfır sıfır olan bir şeyi sıfır nokta sıfır iki olarak yazıyorlar atıyorum. Yani o kadar minik bir fark oluyor. Ama yok diyebiliriz ona da. Bakın şu A R P Miyoko gemisi. Ondan sonra yine normal Tier yedi Japon kruvazörüyle aynı. Aslında şu dört tane gemi birbirinin aynısıymış. Araya Haruna'yı koymuşlar fark etmeyelim diye herhalde. Şunlar Japon Tier yedi gemisinin aynısı. Şu şu. Ondan sonra e, başka var mıydı? Yoktu galiba. Evet, onlar da Kongo'nun aynısı. A R P Kongo ile A R P Haruna. Bunlar da arkadaşlar A R P Takao, A R P Maya, Hiei yok pardon Hiei de Kongo'nun aynısıydı. Şunlar da Mogami'nin iki yüz üç milimetrelik top versiyonunun böyle çok hafif tipi değişmiş hali. Yani Mogami'nin arkadaşlar iki yüz üç milimetrelik topunu düşünün. Böyle daha yavaş ateş eden yüz elli beş milimetre topa göre daha zayıf olan versiyonunu. Onu yine çok az bir şey tipini değiştirip oyuna eklemişler. Bu ikisi de yine o gemiyle aynı gemi o yüzden. Bunlara para vereceğinize gidip yüz elli beş milimetrelik Mogami oynayın. Çok daha eğlenceli oluyor. Yine üstüne bir kamuflaj modu takarsanız zaten aynı görüntüye ulaşabilirsiniz bence. Yani adamlar artık para kazanmak için yeni gemi çıkarmaya bile üşenmişler. Aynı gemiyi böyle farklı farklı versiyonlarda görüyorsunuz. Şurada da dikkat edin. Bu da başka bir para tuzağı. Musashi için kamuflaj bu. Sakın yanlışlıkla Musashi resmini gördüğünüz için gaza gelmeyin. Fiyatı falan ucuz biliyorum ama altı bin beş yüz dublona sadece kamuflaj alıyorsunuz arkadaşlar. Bir de kaptanı. Sakın burada Musashi var lan, Musashi yazmışlar buraya, bu gemidir falan deyip düşünmeyin. Bu da yine boş bir şey. Musashi'niz varsa işinize yarayacak sadece. Alabiliyorsunuz ama Musashi'niz yoksa hiçbir şey yaramıyor. Sadece kaptan almış oluyorsunuz. Yani Önceki gemilerde en azından bir gemi çıkarma taklidi yapıyorlardı. Bu sefer arkadaşlar ondan tamamen vazgeçmişler. Şu gördüğünüz şey zaten eski A R P Yamato'nun üstüne iki tane karakter koymuşlar. Onu da savaş içerisinde görüyor musunuz bilmiyorum. Çünkü bir ara e, Gorilla'nın event'ı vardı. Orada savaş içerisinde görmüyordunuz bile şeyi. Sadece limanda görebiliyordunuz karakterleri. E, şu gemiler zaten dediğim gibi Japon gemilerinin normal birebir kopyası. Üstüne sadece kamuflajı yapıştırmışlar. Yapıştırdıkları kamuflajların bir kısmı da eskisinin aynısı yani. Hiç onu da değiştirmeye de üşenmişler ve yeniden yüksek paraya satıyorlar. Uzak durun arkadaşlar yani. Her event'ta söylemek istemiyorum aslında sizin için ama yine de uyarmam lazım. Mutlaka görmeyen, bir şekilde kaçıran oyuncular olabiliyor. Şöyle bir ordu gemi doldurdukları için lan yeni bir ordu bir şey var herhalde ya da atıyorum şunun rengi daha güzelmiş bu herhalde daha farklıdır deyip düşünen oyuncular mutlaka oluyor olabilir. Bir şekilde uzak durun, bulaşmayın. Neyse daha fazla uzatmayayım. Sizin aklınızda kalan ya da söylemek istediğiniz bir şey varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.